Artık Tolga yok. Bundan sonra boş boş hayaller kurmazsın değil mi Feli?
Şimdi ne olacak merak ediyor musun? Şşt! Hı? Sen anlat. Ben kaçmaya kalkanlara ne yaparım? Anlatsana!
Bir yanlış yapıp kaçmaya kalkarsan en kötü cezaları alırsın. Öyle ki yani ömür boyu geçmez. Hiçbir zaman unutamazsın.
Neyi unutamaz? Neyi?
Buraya bir kere girdik. Ancak ölürsek çıkarız. Onu unutma.
Ben bugün size bir şey öğreteceğim. Hepinize. Buraya bakın. Yanlış yaparsanız başınıza ne gelir? Onu hepiniz biliyorsunuz. Ama doğru yaparsanız nasıl yükselirsiniz? Bugün onu göstereceğim. Gel buraya. Gel. Göster. Göster.
Yapma. Yapma ne olur.
Göster ya da burada kalırsın.
Yapma. Yapma ne olur. Sen öylesin. Ama kötü değil. Yapma.
Yaklaşmayın! Sakın. Anlaşma tamam Mika. Bundan sonra kızlardan sen sorumlusun. Bir yanlışlarında ne lazımsa yapacaksın.
Ama sakın ha aklından çıkarma. Senden de ben sorumluyum. Bir yamuğun olursa hiç acımam. Basarım bunu suratının ortasına.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.